Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok çılgın efsane bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün biliyorsunuz benim görev videolarımı yine görev yapacağım. 3 tane görev yapacağım. Ama önceden görev yaptıklarımda para kazanıyorum. Bu sefer görev yaptıkça ceza çekeceğim. Yani yapamadığımda ceza çekeceğim. Yapınca bir şey olmayacak. Önceden para kazanıyorum dediğim gibi, bu sefer farklı olsun dedim. Konsepti değiştireyim dedim. Bu sefer de ceza yapıyoruz. 3 tane, bir tanesini yapamazsam bir tane acı biber. İki ay, <laughs> pardon pardon pardon, yanlışlıkla oldu. Şöyle iki diyecektim, yanlışlıkla oldu. Özür diliyorum, <laughs> özür diliyorum, orayı keseriz. Neyse, bir tanesini yapamazsam bir tane acı biber. İki tanesini yapamazsam iki tane acı biber. Üç tanesini yapamazsam üç tane acı biber. Görevleri ben hazırlamadım. Production hazırladı, <laughs> prodüksiyon hazırladı. İlk görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk görevimiz bu bozuk paraların içerisinden 10 kuruşu bulmuş. 10 kuruş bulacağız. Bozuk paraların içerisinden bakalım bulabileceğiz mi? Şimdi araya ayıralım bir 1 lira. 1 liraları kenara. 5 liraları farklı bir yere. 5 liraları şu tarafa. 1 liraları şu tarafa. 50 kuruşları şu tarafa. Araya araya bulalım. Çünkü 25 kuruşlar da var. 25 kuruşla 10 kuruş birbirine benzediği için ayırmam lazım. Şimdi iki tane kalıyor geriye. Bunlar 25 kuruş. Şuna bakalım. Karanlık olduğu için tam göremiyorum. Ama sanırım bu 10 kuruş. 10 kuruşu bulduk. Bakın. Gözüküyor mu? 10 kuruş. 10 kuruşu bulduk. İlkinde acı biber yemiyorum. Yay. İkinci görevimize geçelim. Şimdiki görevde acı biber yiyebilirim. Kendime güvenmiyorum. Çünkü bayağı zor bu. Ben şu şekil olacak. Evet, hemen göstereyim. Şimdi haritaları parça. Evet arkadaşlar, parçalı haritalar var dediğim gibi. Şimdi bunları birleştireceğim. Bunu yapmak çok zor çünkü bunu yapmak için coğrafi bilgimiz olması lazım. Benim coğrafi bilgim sıfır. Ben çalışan bir öğrenci değilim. Coğrafi bilgim sıfır. Ama yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar yapamadım dediğim gibi bu haritayı yapmak için birleştirmek lazım. Yani birleştirmek lazım diyorum. Ezberlemek lazım. Coğrafi bilgimizin olması lazım. Benim yok. O yüzden yapamadım. Hadi bir sonraki tura geçelim. Şimdi burada karışık verilmiş kelimeler var. Buradaki kelimeleri bulmam lazım. Hepsini bulmam lazımmış. Hadi bakalım. Şimdi şu kalemi bir atabilirsem.
Of. Dur, hiçbir şey çıkmıyor ya. Ha. Şöyle dur bir saniye. Galiba buldum. Abone ol. Aynen. Şöyle baktığınız zaman abone ol yazıyor. Bakın. Şu kısımda tam görünüyor mu bilmiyorum. Şu kısımda abone ol yazıyor. Şöyle çizdiğim kısımda abone ol yazıyor. Abone olmayı unutmayın. Başka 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 cin yazıyor şurada. Cin. Başka. Like yazıyor. Başka var mı? Sanırım başka yok, evet. Evet, teslim edebiliriz. Evet, sonuncu yaptığım görev de doğruymuş. Sadece harita yapamadığım için bir tane acı biber yiyeceğim. Uf, korkuyorum. Sapa kaldı sadece. Yandım. Oh. Sizin için abone olup like atmayı unutmayın. Abi vallahi yanmış ama. Abone olun bak, sizin için yandım. Abone olun ulan. Görüşürüz. Bay bay. Of. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma like ve abone olun. Videoyu kapatıp su içmeye gideceğim direkt. Bu kadar, abone olun lütfen, abone olun. Sizin için neler çekiyorum. Lütfen abone olun. Hadi görüşürüz, bay bay.